Herkese merhaba. Bugün en çok talep gören ürünlerimizden bir tanesi Respirox taşınabilir oksijen konsantratöründen bahsedeceğiz. Şimdi cihazın teknik özelliklerinden bahsedelim. Cihaz oldukça ufak, şık, minimal bir üründür. Çift batarya ile birlikte gelmektedir ve batarya takılıyken cihazın toplam ağırlığı iki nokta otuz beş kilogramdır. Cihazımızın en önemli özelliklerinden bir tanesi de araç şarj kiti ile birlikte geliyor olması. Bu da dilediğiniz yere seyahat etmenizi sağlayacak çok önemli bir fonksiyon. Son olarak cihazın içerisinde iki farklı tedavi modu vardır. Bunlardan bir tanesi tetiklemeli, bir tanesi otomatik. Bu otomatik mod diğer taşınabilir cihazlarda bulunmayan bir özellik. Hasta iç çekmese bile sürekli akış sağlayarak hastaya oksijenlendirmeye devam edecektir. Son olarak sizin de veya bir hastanızın da böyle bir ürüne ihtiyacı varsa dört yüz kırk dört yetmiş sekiz doksan altı nolu hattan bizlere ulaşabilir. Ürünü sipariş geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.